Değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün Hüseyin Hakkı Bey'in yazmış olduğu Melal-i Tarihi adlı eserin üçüncü ve dördüncü sayfalarını çevirmeye başlayacağız. Buyurun başlayalım. Melal-i Tarihi bin üç yüz yirmi dokuz. Rum ilinin lisanı halinden, yani Rumeli'nin, Rum ili şeklinde yazılır, Rumeli şeklinde okunur. Filiplerin, İskenderlerin malikanesi idim. Asırlarca Makedonya kral ve kraliçelerin cevelengah, zevk ve sefahati oldum. Fitne ve fesadın, nifak ve şikakın menşei idim. Ben nice ihtirasatın cidalgâh-ı hunini oldum. Esatirin, perilerin mutantan yani tantanalı eğlencelerini gördüm. Bir tarafım Karadeniz'i, diğer cihetlerim adalar ve Marmara denizleriyle Adriyatik denizini hilkati kainattan beri, yani kainatın yaratılışından beri öpmekteyim. Hariçten beni istila için akvam-ı kadime, yani eski kavimler kadırgalarıyla o şirin ve sevdavi sahillerime nice defalar yanaştı. Trakyalılar, Makedonyalılar beni sevdiklerinden değil, saltanatlarının takviyesi için çarpışırlardı. Abide-i zaferler, yani zaferlerin anıtı, zafer anıtı şeklinde de çevirebiliriz. Asar-ı kadime bende zuhur etti. Amak-ı kalpgahımda mühendisler, kaşifler, taharriyat-ı fenniye sayesinde el-an o asar-ı kadimeyi bulmaktadır. İhtiyarım, tarihi tevellüdüm, hilkati alem tevellüdüdür. Bugünkü şekil ve cismim, şekli cismim de diyebiliriz. İkisi de aynı şeydir arkadaşlar.
denizlerle olan alaka-ı muavvecem, tesiri tabiat ve nüfus iklimim bir güzaridir. O kadar güzel ve dilruba değilim. Lakin bütün güzel mahlukların, yani yaratılanların mastarı ben oldum. Ne eğlenceler, ne zevk ve sefalar, burayı zevk-ü sefalar şeklinde de okuyabilirsiniz. Ne depdebeler, neler neler gördüm. Aynı zamanda ben ne istilalar, ne mukateleler, ne kanlar, ne hicranlar gördüm. Milyonlarca insanlar benim sinemde yetişti. Terakkiyat-ı garbiye benden fene, sanata, filahata, filahat çiftçilik demek arkadaşlar. Hasılı akıl ve idrak, beşeri hayretlere ilka eyleyen bugünkü ihtiralar benden çıktı. Tarih, tiyatro, şiir, musiki, ilmi belagat gibi tekamülat-ı medeniyenin cilvegahı oldum. Birçok erbap daha benim toprağımda doğdu, benim toprağımda büyüdü. Bende terakki ettiler, bende yükseldiler, yine bende çürüdüler. İdare-i hükümet, umur-ı ibatta adalet, muamelat-ı alemdeki insicam ve hakkaniyet evvela bende görüldü. Muntazam ordular en evvel bende çarpıştı. İnsaniyet ve insaniyetin aksamı ulviyesinden olan adalet, hem cinse muavenet, beşeriyete ve cemiyete hizmet ya da hizmet, zuafaya, biçaregana merhamet hisleri en evvel benim semayı safımda belirdi.
Tevsi ve intişar için benim muhitim kadar hiç bir muhit hizmet edemedi. Yetiştirdiğim büyük dimağlar, yani büyük beyinler, çarh-ı feleği idare etti. Hindistanlar, Afrikalar şeklinde devam etmekte. Bugünkü çevirimiz bu kadardı. YouTube ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bugünkü çevirimizin sonuna geldik. Bir sonraki sayfalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.